Sayın Kemalettin.
Affedersiniz, pardon. Çok affedersiniz. Efendim, şimdi biz daha önce Sayın Büyükelçimize arz etmiştik. Kıymetli Cumhurbaşkanımız Nazarbayev için bir şarkımız var. Sözlerini çok değerli abimiz Doktor Halil Uluer Beyefendi yazdılar. Ahmet Ben bir bölümünü arz edeceğim.
Oo. Tamam, Sevinçle.
Evet. Onunla özgür oldu Türklerin ata yurdu. Büyük Kazakistan'ın yarınların umudu. Onunla özgür oldu Türklerin ata yurdu. Büyük Kazakistan'ın yarınların umudu. Kazakistan'ın ruhu, halkının göz nuru, Türk dünyası mimarı Sultan Nazarbayev. Kazakistan'ın ruhu, halkının gözü nuru, Türk dünyası mimarı Sultan Nazarbayev.
Nerede?